Ölümden geçen televizyoncu Burhanettin Bey'in güler yüzüne muhtacım. Nilesin kader buyurmuş yazdım. Burhanettin Bey'i kahvede arar dururdum. Nerede bu televizyoncu Burhanettin Bey? Nerede? Bilmiyorum hangi yörede. Unutmak var mıydı Burhanettin Bey bizim törede? Kahrımdan başımı taşa vururum. Ya beni şu kahvenin kapısına doğru yönümü çevirin ya burada televizyoncu Burhanettin Bey'in sandalyesini dibime doğru getirin. Ya benim önüme siyah büyük bir perde çekin. Yeter ki Burhanettin Bey'e Ağırnaslı Mimar Sinan'ın köyünden bana bir selam gönderin. Bir ömür boyunca size selam durur. Birinci şiirim.
Birinci şiir, birinci.
Günlük yazarım ben, günlük.
Evet, isminizi de söyleyin, bahsedin.
Şair Hasan Özcan.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sinan'a benden başka yazan. Şimdi Sinan'a söyleyeceğim.
Hadi söyleyelim Sinan'a. Sinan'a söyleyelim.
Kanasın şu kalbim kanasın, sen Ağırnas kasabasında doğmuş Abdülmennanoğlu Sinan'sın. Sanatınla dünyalara ün salmışsın. Hanlar, hamamlar, kervansaraylar, köprülerle isim yapmışsın. Sinan'ım, Sinan'ım ta olsaydım Edirne'deki Selimiye Camisi'nin minaresindeki aleme, onu senden başka kimse takamaz yerine Sinan'ım. Eskileri doğurmuyor analar, yeni eserlerden çıkmaz manalar. Şu asırda betonarma binalar 30-40 yıl geçmeden zelzelede çöküyor Sinan'ım. Ne metresi varmış ne de gönyesi, anadan doğarken yazılmış mimarlık künyesi, taş ezmeye alışmıştır bünyesi, böyle mimar var mıdır dünyada? Bismillah diyerek temeller atan, Mevla'nın gücüyle işe can katan, dünya mimarlarını şaşkına çevirip tutan böyle mimar var mı derim dünyada? Taş üstüne gül deseni döşeyen, yüreğinde mimar aşkı taşıyan, 520 yıldır eserlerini dünyada dimdik durduran böyle mimar var mı derim dünyada? Nerede bizim bu Ağırnaslı koca Sinan, nerede bilmiyorum hangi yörede? Unutmak var mıydı Sinan Usta'yı bizim törede? Kahrımdan başımı taşa vururum. Ya ben uçağa bindirin İstanbul'a doğru, Süleymaniye'ye doğru götürün. Ya onun ruhundan alın kasabası Ağırnas'a getirin. Ya benim önüme siyah büyük bir perde çekin. Yeter ki Sinan Usta'dan bana Ağırnas'a bir selam gönderin. Bir ömür boyunca Sinan Usta'ya selam dururum.
Efendim çok teşekkür ederiz. Böyle içten gönülden maşallah maşallah. Yani doğaçlama söylüyorsunuz. İçinizden geldiği gibi söylüyorsunuz maşallah.
Ben kendim yazıyorum.
Bravo bravo, işte ona diyorum maşallah diye zaten.
Her şeyi kendim yazarım. Ani yazanlardanım ben.
Bravo. Evet evet.